Keşke bu fotoğrafa hayat verebilsem Khaani. Keşke seni bu fotoğraftan çıkarıp alabilsem. Lütfen geri dön Khaani. Geri dön. Seni sevgimle saracağım. Sevgiyle. Yeter ki bir kez olsun dön.
Khaani, ne oldu?
Hiç.
Her şey yolunda, öyle değil mi?
Evet, yolunda.
Bizden bir şey saklamıyorsun ya.
Ne saklayabilirim ki?
Bunu sana sormak gerekiyor.
Annem size bir şey mi söyledi?
Evet, sen bize söylemedin ama o söyledi. İstifa mı ettin sen?
Evet, istifa ettim ama kabul edilmedi. Bir yıllık sözleşmem var. Ya o zamana kadar çalışacağım ya da tazminat ödemek zorunda kalacağım.
Khaani, ne için istifa etmek istedin?
Annem anlattığına göre neden sebebini soruyorsun?
Kendine engel koyuyorsun. Ama neden?
Evet Khaani. Hem Arhan Bey sana ne dedi ki?
Sana.
Ne sanası Khaani? Hiçbirimiz çocuk değiliz artık. Adamın ne kusuru var ki?
Onda bir kusur olduğunu söylemedim.
Öyleyse sorun ne Khaani? Kendini durduruyorsun. Ve ben bunun nedenini biliyorum. Bizim yüzümüzden, öyle değil mi? Çünkü sorumluluğumuz sende.
Siz ikiniz delirdiniz mi?
Khaani, amacımız seni zorlamak değil. Biz sadece senin anlamanı istiyoruz. Arham için senin de hislerin varsa bizim için onlara gem vurma lütfen. Hayat kimseye tekrar tekrar şans vermiyor. Ve ben o adamı gerçekten çok beğendim.
Khaani, sorun ilk evliliği mi? Yani demek istediğim o yüzden mi?
Ne diyorsun sen? Yok öyle bir şey.
Öyleyse bunu mutlaka bir düşün, olur mu canım?
Hadi. Canım, ilacını al.
Sonra alırım.
Şimdi almalısın, hadi oğlum.
Anne, deli olduğumu düşünüyor musun?
Hadi.
Söyle bana anne. Sen de delirdiğimi düşünüyor musun?
Hadi canım. Bunlar sakinleştirici, rahatlamana yardım eder.
Rahatlamama yardım etmez. Beni bir tek ne rahatlatır biliyorsun.
Biliyorum canım ama senin için bir şey yapmam gerekiyor. Seni böyle görmeye dayanamam.
Neden üstüne düşeni yapmıyorsun o zaman?
Ne?
Mirşah'la konuş. Söyle ona, onu gerçekten arasın. Kani'yi bulsun.
Sana ilacının ikinci dozunu göndereceğim. Al mutlaka, tamam?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.